Evet arkadaşlar, bolet mantarı nerelerde bulunur sorusuna cevap vereceğiz. Bolet mantarı bakın bu şekilde meşelik, altı açık alanları aynı kazaya gibi altı açık alanları tercih eder. Temiz yerleri sever. Daha sık yerlerde çok az çıkar, seyrek çıkar. Ama bakın bu şekilde altı açık yerlerde bolet mantarımızı bulabilirsiniz meşelik alanlarda. Tabi bizde önce meşede başlar arkadaşlar. Daha sonra kayın bölgesinde, daha yüksek rakımlar kayın bölgesinde bulunur. İşte size ispat da burada. Bakın bu pamukçuk bitkisini, yani laden bitkisini de çok sever. Kudrot da diyorlar buna arkadaşlar. Bitkimiz şu. Yani bunu niye seviyor? Çünkü bu bitkinin suyu, köklerine su tutma özelliği var. O yüzden mantarımız bu bitkiyi de çok sever. Bu bitkiyle meşenin olduğu yerlerde mantar bulabilirsiniz.